Merhaba fikirdaşlarım. Saçlarını kestirmek zorunda olmayanlar kendini mutlu hissedebilir. Öyle ya. Bugün anlatacaklarım bir berber hikayesi. Her türlüsünü gördük de benim yakın semtte üç kilometre kadar evime uzaklıkta bir mahalli berberim var. İsmi Nurettin. E gerçekten akıllı, efendi, sohbet edilir bir insan. Eli de temiz, aldığı ücret de makul. Ama öyle konular açılıyor ki. Son tıraş olduğumda Nurettin dedim, sen kuantumcu düşünceyle ilgili bir bilgi sahibi misin? Nedir abi o dedi. E, kuantumcu düşünce dediğim evrende her şeyin canlı cansız demeden birbirleriyle bir şekilde haberleştiğini, hepsinin birbirleri bağlı olduğunu, her cismin canlı cansız diye ayırt edilmeksizin bir enerji yaydığını, bu enerjiler vasıtasıyla birbirine çektiğini ve birbiriyle iletişim içinde olduğunu anlatıyor dedim. Allah Allah abi dedi, nasıl oluyor falan. E dedim içinde işte hepsinin e, proton ve elektronlar var. Bunlar birbirinden bağımsız hareket ediyorlar ama birbirlerini tanıyorlar falan. Anlamadı önce. Daha sonra bin dokuz yüz yirmilerden itibaren yapılmış, binlerce defa yapılmış ve kanıtlanmış çifte yarık deneyini anlattım. Yani kuantumcu fiziği anlattım. Bunun sosyal ilişkilerle olan bağlantısını falan anlatıyorum. İşte kader dediğimiz şey de biraz bununla alakalı değil mi dedim. Ne verirsen elinle o da gider seninle. Sen olumlu düşünürsen, işini iyi yaparsan, iyi düşünürsen, değil mi? Ee, içinde o sevgiyi yeşertirsen karşına bu tür insanlar çıkıyor falan filan. Bu kafasını falan <laughs> kaşıdı. Bir yandan işini de ihmal etmiyor falan. O, lisede okuyan iki tane çocuğu var ama bu tür konular çok çetrefilli konular. Yani ciddi bir altyapı olması gereken konular falan. Öyle dedi, böyle dedi falan filan. O yarım saat nasıl geçti? Ücretini ödedim, teşekkür ettim. Aa, aradan bir buçuk ay geçti. Otomobili de sele verdik. Artık yayanız. E, dolmuş tramvay ve otobüs kullanmak durumundayız. Gel gelelim üç kilometre ilerideki yere yürümek de istemiyorum. Biraz netameli bir mahalle falan filan. E, gel gelelim Altay'dan aktarma yaparım dedim. Orada otobüs depolama alanı var. Genel park alanı var. A, şoförlere soruyorum, burası son durak, buradan öteye işte sol tarafa bilmem ne mahallesine Altınova Zeytinlik diye anlattık. Yok, otobüs yok. Bir tanesi dedi otuz beş karşıya geç, orada bekle falan. Aa, birkaç gün önceki anım geldi aklıma. Ya ben buradan dedim e, efendime söyleyeyim Zeytinköy'e gitmiştim. E şimdi dedim Zeytinlik'e gelmek için oradan mı döneceğim falan. Ya dedi sen nereye gidiyorsun abi işte Zeytinköy başka, Zeytinlik başka bir defa. Ha, doğru. İki farklı semtten bahsediyoruz. Kaldı ki buradan giden otobüslerde de hep şehire uğrayarak şehrin değişik yerlerine uğrarlar. Allah Allah.
E soruyorum bir Kepez'e kadar git abi sen on beş kilometre oradan gel. Ya kardeşim üç kilometre ötedeki berbere gitmek için ben bir otuz <laughs> kilometre yol niye yapayım? E, yetmiş sekiz Düden Şelalesi'nden gider. E, soruyorum, araştırıyorum. Ben de Büyükşehir Belediyesi'nin yazılım programı, cep telefonumu inmiş durumda. yetmiş sekiz falan geçmiyor nereden. Ya çok yakın bir yere ya yürüyeceğiz. Çözüm yok. Yani e, ne yapalım ne edelim bari dedim. E, aradan üç gün geçti. Gittik işte şehir içine. Oradan efendime söyleyeyim bindik Zeytinlik otobüsüne. E, bindik de hiç alakasız bir yerde işte buradan yürümen lazım dedi. Tamam bitti. İndik. Yürü Allah yürü. Esnafa sorduk. Yolu kaybettik. En sonunda dedim bir otobüse daha sorayım. Olmayacak böyle. Belki daha yakından bir geçen bir yer vardır falan. Zaman kaybetmeyeyim. Zaten bir saati geçmiş. Sonuç itibariyle arkadaşlar şoföre soruyorum. E, Zeytinlik Mahallesi'ne gider mi? Zaten Zeytinliğin yakındasın abi. Oraya gitmez. Şudur budur. Bir başkasına abi nereye gidiyorsun? Berbere. Ya git işine amca falan diye yüzümüze. Ya kapatıyorlar ama <laughs> insanlar ne sinirli ya. İki laf ettirmiyorlar falan. E bir başkasına e, işte yanında tüpçü vardı falan filan. İyi amca tüpçüyle sana <laughs> başarılar. Yürü biraz. E, indik. Yani zaten inmiştik, binemedik tekrar. Dolayısıyla yürü Allah yürü. Orada arkadaşlar saat iki falan. Artık hava açık. Buralarda biraz güneşli bir memleket. Kafama güneş geçmiş. Durakta bekleyen kırk yaşlarında sigara içen bıyıklı bir beye yaklaştım. Affedersiniz kaç biraderiniz var? Şöyle anlamaz gibi bir baktı. Bendeki tuhaflıktan emin olduktan sonra <laughs> yedi tane, sizde kaç tane dedi. E, dedim affedersiniz e, saat kaç birader diyecektim. Ha dedi, olur öyle şeyler. Paketi çıkardı, iç bir tane dedi. Ben içmiyorum sağ ol dedim. Yok yok iyi gelir dedim. Yaktım. Ee, hayırdır abi dedi. İşte dedim ben ya tarif edemedi bana dedim. Adam bisikletle gelip gidiyormuş evinden iş yerine. Benim bir berberim vardı. Ben de otomobili bıraktım. Dedim ilk defa otobüsle bu taraflara geliyorum. Ee, sonuç olarak işte bir yer tarif etti. Şuradan şuraya git, oradan ana yola çıkacaksın falan filan. Yolda bir tane su aldım arkadaşlar. İyice ben de hoşafın yağı kesilmiş. Çimenlerin üzerine yattım şöyle bir. O güneşli gökyüzüne, açık bulutlara baktım. O sel felaketinden sonra açık bulutlara, güneşli gökyüzüne bakmak ne kadar güzel bir mutluluk. Bilim kurgu romanlarına falan bayılırım. Ben de bu tür bir adamım.
Ya dedim akreple ilgili öyküde ne diyordu? Kuru bir yaprak gibi. Dereler nehirlere, nehirler göllere, göller denizlere kavuşuyor. Kuru bir yaprak gibi sorunsuz, özgür. Ben Yaradanıma kavuşacağım. Mutluluk içinde, hiçbir beklentisiz şöyle bir kendimi bıraksam. Sonra dedim ya ben bu şeyden <laughs> vaz mı geçsem? Bir makine falan bir yerlerden alıp da acaba kendi saçlarımı, zaten üstler zayıf. Sonra ya dedim çok az da kalmış falan filan. Nurettin özlemiştir şimdi kuantumcu düşünce <laughs> mevzusunu. Tekrar yürümeye başladım. Aa bulduk da saat ikiyi geçmiş. İki buçuk falan. Ben geciktim abi yemeğe gidiyorum demez mi? Ya yapma Nurettin. Bak ben otomobili sele bıraktım. Otobüste bilmem nerelere geldim. Oradan beri bir buçuk saattir yürüyorum kardeşim. on ikide e, bindik otobüse. Şu anda saat iki buçuk. Ben bir daha gelemem. Lütfen dedim ya. Velhasıl saçımı kesti. O yorgunlukta tabii bir şeyden bahsedemedim artık. Böylece bir berber hikayemiz mutlu sonlandı. Şimdi ben bunu niye anlattım? Şimdi çok düşünüyoruz, çok tasarlıyoruz. Kuantumcu düşünceden de bahsediyoruz da. Günlük olağan ihtiyaçlarımızı giderme konusunda bile bazen aciz. Ne oluyor arkadaşlar? Yaşam bize bazı gerçekleri tekrar dayatıyor. Değil mi? Temel'in denizde kendisine ukalalık yapan o efendime söyleyeyim keman virtüözüne dediği gibi yüzme biley misin? Oyu bilmey misin? Gitti ömrünün tamamı. Evet. Acizliğimizi idrak etmek için doğa bize birçok şeyi hatırlatıyor. Bütün o bilgilerin dışında o tecrübeleri idrak ettikten sonra biz denizde yüzen kuru bir yaprak gibi kendimize tekrar içimize dönüp bir bakıyoruz değil mi? Belki yaşamı kendi akışında kabul edebilmek gerçek çözüm. Bugünlük de bu kadar. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı YouTube'da bekliyorum. Günleriniz gündüz olsun. Hoşça kalın.